Olay Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Kavaklık Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre taksiciyle tartışmaya başlayan yolcu aracın hareket etmesi üzerine motor kaputunun üzerine çıkarak tepki gösterdi. Sinema filmlerini aratmayan bu anlarda taksinin kaputun üstünde durmaya devam eden kişi sık sık "Polis, polis" diye bağırdı. Tüm bu anlar çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonlarıyla kaydedildi. Görüntülerin devamında sürücüsü öğrenilemeyen taksinin durmasıyla araç üzerindeki şahıs kaputtan indi. Daha sonrasında ise taksi sürücüsü kaputa çıkan şahsa saldırmak isterken çevredeki vatandaşlar araya girdi.